Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Gecemizi gündüzümüzü sana verdik. Yeşille siyağına gönül verdik. Seninle sonu olmayan bir yola girdik. Biz bu şehri tribünden sevdik. Sen yalan dünyadaki tek gerçeksin. Hayatımızı zindan eden sensin. Gözyaşımda saklısın silemezsin. Ey kavgamızın şehri. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Gecemizi gündüzümüzü sana verdik. Yeşille siyahına gönül verdik. Seninle sonu olmayan bir yola girdik. Biz bu şehri tribünden sevdik. Sen yalan dünyadaki tek gerçeksin. Hayatımızı zindan eden sensin. Gözyaşımda saklısın silemezsin. Ey kavgamızın şehri. Lay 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 lay.